Kalıcılık ve yayılımı çok iyi, iltifat canavarı ve sıra dışı bir sıcak hava parfümü. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir parfümle karşınızdayım. Xerjoff Mefisto parfümü. Gelin öncelikle bir notalarını tanıyalım. Üst notalarında greyfurt, bergamot ve amalfi limonu bulunuyor. Kalp notalarında lavanta, iris ve gül bulunuyor. Temel notalarında ise misk, sandal ağacı, Virginia sediri ve amber bulunuyor. İsterseniz parfümden birkaç fıs sıkalım ve ilk etkisine hemen bir bakalım. Bu arada kapağını çıkartıp takmak oldukça zor. Kapağı da çok ağır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Baya böyle kalın yapmışlar yani parfümü. Evet. Çok güzel bir koku arkadaşlar. Bir kere parfümün açılışında doğrudan o yoğun üst notalarda olan narenciye havasını alıyorsunuz. Ama ilk etkisinde arkadaşlar, ilk kokladığınız andan bunu söyleyebilirsiniz. Bu klasik böyle doğrudan turunçgil kokan bir yaz parfümü değil. Yani bir farklılık hissediyorsunuz. Farklı bir durum var. Hafiften bir koyuluğu var. Yani şişesine baktığınızda böyle masmavi. Hani klasik bir yaz parfümü hissiyatı veriyor. Böyle çok ferah bir kokuymuş hissiyatı veriyor. Ama ilk açılışta o kadar ferah değil arkadaşlar. Çünkü içerisindeki gül ve iristen dolayı böyle turunçgil çok keskin şekilde, çok ferah şekilde gelmiyor. Böyle daha ağır bir hava hissediyorsunuz. Ama parfüm hala sıcak havalar için kesinlikle uygun. Öyle çok ağır, yoğun, böyle insanı yoracak bir kokusu yok kesinlikle. Sadece aşırı ferah bir beklentiniz olmasın. Peki bu açılış ne kadar sürüyor? Kabaca on on beş dakika sonra turunçgiller yavaş yavaş sahneyi terk ediyor. Ve ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? Lavanta çıkıyor. Şimdi normalde hani lavanta nerelerde kullanılır? İşte sabunlarda kullanılıyor, temizlik malzemelerinde kullanılıyor, işte deterjanlarda kullanılıyor. Birçok yerde karşımıza çıkar lavanta. Ama bu parfümdeki lavanta klasik böyle etraftan alışmış olduğumuz lavanta aroması, lavanta esansı gibi değil. Gerçekten böyle sizi Isparta'da bir lavanta bahçesine sokuyor arkadaşlar.
Yani sanki bu parfümün o orta zamanlarındaki lavanta kokusunu ben doğrudan çiçeği kokluyormuş gibi alıyorum. Yani o kadar doğal, o kadar güzel bir lavanta kokusu geliyor. Ve kadınlar buna bayılıyor arkadaşlar. Özellikle kendilerinin sıkması anlamında söylemiyorum. Bir erkek üzerinden bu kadar doğal bir lavanta kokusunu koklamaya bayılıyorlar. Bu anlamda gerçekten karşı cinsi oldukça etkileyen bir parfüm olduğunu söyleyebilirim. Lavanta nasıl bu kadar doğal geliyor diye sorabilirsiniz. Burada gül ve iris önemli bir rol üstlenmişler ve lavantanın çok daha doğal kokmasını sağlıyorlar. Parfümün son zamanlarında ise, ki burada son zamandan kastım arkadaşlar, parfümü sıktıktan yedi sekiz saat sonrasını kastediyorum. Birazdan bahsedeceğim. Kalıcılığı gerçekten çok iyi. Ben şöyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Bu parfümü kullandığım ilk gün akşam böyle iş çıkışında bu parfümü sıktığımı bir an için unuttum. Ve acaba bugün hangi parfümü sıkmıştım diye şöyle bileğimi kokladım arkadaşlar. Genelde bileğime de sıkıyorum ben parfümleri. Ve bir anda böyle aldığım koku bana kadın parfümü gibi geldi arkadaşlar. Yani kokladığım zaman. Bu muhtemelen parfümün son zamanlarında misk ve gülün birlikte böyle baskın hale gelmesinden kaynaklanıyor. Ama bu sizi korkutmasın. Çünkü bu etki sadece sıkan kişi için geçerli. Etrafınızdaki kişiler, özellikle mesela karşı cinsten birisi sizin kesinlikle böyle kadın parfümü sıktığınızı düşünmez bu parfümü kokladığında. Tam tersine ne kadar temiz, ne kadar hoş kokuyorsun diye size iltifatta bulunabilir. Parfüm son zamanlarında da kesinlikle çekiciliğini kaybetmiyor. Parfümün kalıcılığı benim tenimde en az on saatti arkadaşlar. Ve yani on saat geçtikten sonra böyle tene de yapışmıyordu. Hala böyle yayılmaya devam ediyordu. Bu anlamda gerçekten çok güçlü bir parfüm. Yayılımı da bir metre diyebiliriz ya da bir metreden biraz kısa diyebiliriz. Bir kol mesafesi kadar diyebiliriz. Bu da kesinlikle çok iyi ve işin güzel tarafı parfümü sıktıktan sonra bu mesafe çok fazla azalmıyor. Saatler sonra bile böyle gayet iyi yayılıyor. Tene fazla yaklaşmıyor. Dolayısıyla kendisini çok güzel belli eden bir parfüm. Bu parfümün sıcak havalarda sıkılmaya uygun bir parfüm olduğu düşünüldüğünde gerçekten hani yaz parfümleri arasında performans bakımından çok sıyrılıyor. Dolayısıyla bana çok fazla soruyorsunuz performansı yüksek, böyle kalıcılığı, yayılımı yüksek bir yaz parfümü önerir misin diye. Önerebileceğim en güzel parfümlerden bir tanesi bu olabilir. Xerjoff Mefisto'yu tercih edebilirsiniz. Bu parfümü birçok ortamda kullanabilirsiniz. Mesela gündüz de kullanılabilir, gece de kullanılabilir. İkisine de uyum sağlayacaktır.
İsterseniz günlük kıyafetlere sıkabilirsiniz. İsterseniz böyle takım elbise olabilir, çok şık bir kıyafet olabilir. Hepsine gidecektir arkadaşlar. Bu anlamda çok uyumlu bir parfüm. Belki kullanamayacağınız tek bir durum var arkadaşlar. O da böyle aşırı ferah bir parfüm sıkmanızı gerektiren bir durum olursa, mesela spora gidiyor olabilirsiniz, vücut geliştirmeye mesela gidiyor olabilirsiniz. Bu parfümü kullanmamanız gerekir. Çünkü dediğim gibi böyle şişesinin renginin yansıttığı kadar aslında ferah bir parfüm değil. Ama diğer ortamların hepsinde kullanabilirsiniz. Çok sıcak havalarda bile kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Bununla birlikte arkadaşlar bence bu parfümün en güzel yanlarından bir tanesi insana inanılmaz güven vermesi. Yani nerede olursanız olun böyle kalabalık bir şekilde arabaya biniyor olabilirsiniz. Birisinin odasına giriyor olabilirsiniz. Üniversitede böyle sınıfa giriyor olabilirsiniz. İş görüşmesine gidiyor olabilirsiniz. Hangi ortam olursa olsun arkadaşlar. Bir ortama girdiğinizde doğrudan diyorsunuz ki ben mükemmel kokuyorum ve insanlar benim kokumu beğeniyorlar. Gerçekten bu parfümden önce kullandığım parfümlerde bu hissiyatı bu kadar hissetmemiştim. Yani bu parfümü sıktığım zaman kokum konusunda kendime çok güveniyorum arkadaşlar. Herkesin bu kokuyu beğendiğini kendime rahatlıkla söyleyebiliyorum ve bu bana gerçekten çok fazla güven veriyor. Bu güveni hissetmek isterseniz, bu rahatlığı hissetmek isterseniz size çok güzel bir esneklik sağlıyor aslında. Parfüme on üzerinden sekiz puan veriyorum. Zaten puan kırabileceğim çok fazla bir şey yok. Yani sadece yazda da kısıtlamamak lazım. Böyle bahar aylarında da kesinlikle kullanılabilir. Onun dışında kokusu da çok sıra dışı bence. Böyle klasik sıcak hava parfümleri gibi değil. Gerçekten farklı bir parfüm sıkmış oluyorsunuz ve farklı olmasına rağmen karşı cins tarafından ve çoğunluğu tarafından arkadaşlar bu parfümün beğenilmesi, iltifat alması gerçekten garanti gibi diyebilirim. Bana bu noktada şunu sorabilirsiniz. O zaman niye dokuz on puan vermedin diye sorabilirsiniz. Tabii ki ben burada puan verirken bütün parfümlerimi düşünerek veriyorum arkadaşlar. Yani sadece yaz parfümleri değil. dokuz puan verdiğim parfümlerin kokusunu bundan bir miktar daha fazla beğendiğimi söyleyebilirim. Ama onlar genellikle daha böyle soğuk havalarda kullanılabilecek parfümler oluyor. Yaz mevsimini düşündüğümde gerçekten bu parfümün parlayan bir yıldız olduğunu söyleyebilirim. Ve Xerjoff Mefisto ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu parfümü yaz mevsiminde bol bol daha kullanacağımı düşünüyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Evet, kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda tekrardan görüşeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın.